Mehmet Bey, evden dışarı çıkmayın lütfen. Tabii, tabii memur bey. Biraz hava almak istedim.
Sen niye kahvaltıya gelmiyorsun?
Bir şey yiyecek halim yok.
Her şey yapmaya halin var, kahvaltıya inmeye mi halin yok yani?
Benim o sofrada olmamın kime ne faydası var? Kim istiyor gerçekten? Sen mi yoksa Alanur Hanım mı? Ben sana söyleyeyim. Kimse istemiyor.
Bak ortamı daha fazla germe. Bu evde misafirlerimiz var şu anda. Çocuk bulunana kadar misafirlere yaraşır bir şekilde davranmamız lazım. Sonra zaten rahatsın.
Ziya, ne yaşadığımı görmüyor musun? Benim pişmanlığım bana yetiyor, merak etme.
Seher, kendini daha fazla acındırma. Sen böyle yaptıkça çocuklar Alanur'a daha fazla doluyorlar.
Bu konuda ağzımı açmadım. Onların kendi düşüncesi demek.
Bir şey söylemene gerek yok ki. Tavırların zaten her şeyi söylüyor.
O zaman gelip kimsenin moralini bozmayayım.
Seher, o kahvaltı masasına iner misin lütfen? Hem sen değil misin biz birlik olmalıyız, aile olmalıyız diyen? Zaten elinde bir tek çocukların kaldı. Onlara sahip çıkmanı öneririm.
Kız ne yapıyor? Ne bileyim kahve yapıyor herhalde. Kız, kime yapıyorsun bunları?
Bunları bize yaptım. Alanur Hanım şey dedi, Fatoş çok güzel kahve yapıyor. Ben de yapayım, yorum alayım dedim.
Bana demiş. Doğrudur. Yaparım. E haydi o zaman. Sen kahveleri yap. Biz şurada oturuyoruz. Getirirsin tamam. Haydi.
Tamam.
Buyurun.
Ah.
Şöyle.
Kızım ne yapıyorsun? Doğru düzgün içsene.
Ablacığım, önce ağızda bir döndürme suretiyle ağzımızın içindeki tat respektörlerini çalıştırmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bu ne kız resmi?
Respektör tek de söyleyebiliyorum.
Vallahi kızım gayet güzel olmuş. Ellerine sağlık. Hem öyle kolay değil cezvede kahve yapmak.
<laughs> Ama Alanur Hanım cezve de seviyor kahve.